Merhabalar. Daha önce söylediğim gibi farklı bir konu, farklı bir kitapla bir arada olacağız demiştim. Evet, bu kitabımdan söz ediyordum sizlere. Kitabımla birlikte merhaba diyorum. İyi hafta sonları diliyorum ve hemen konuya giriyorum. Kızıl Ajan Kim Philby'nin kendi hayatı, kendi ağzından yazdığı için elbette bu bütün otobiyografik roman da olsa, anı da olsa, anlatı da olsa, ne olursa olsun doğru olan her şeyi ya da ters giden her şeyi iyiye kaydırma güdüsü her insanda, her yazarda vardır. Bunda ne kadar vardır? Elbette onu ancak Kim Philby'yi çok çok iyi tanıyanlar ya da görev yaptığı servisi bilecektir. Kim Philby, Sovyetler Birliği adına casusluk yapan bir seçilmiş kişi. Aslında seçilmiş kişi derken sanki Tanrı onu bu görev için yaratmış gibi. Çünkü kişiliği, kimliği, bütün özellikleri, her şeyiyle casusluğun gerektirdiği özellikleri öylesine tümünü birden, tekmil birden barındırıyor ki o yüzden herhalde seçim yapmaları hiç zor olmamıştır diye düşünüyorum. Bir de en çok ilgimi çeken ve de hemen atlamamak için başında söylemek istediğim şey çantası, evrak çantası. Meğer o çantaların içinde neler taşınırmış, meğer o çantaların içinde neler saklıymış, meğer o çantaların içindeki bilgiler kaç operasyonun işaretini vermiş, kaç ülkede operasyona imza atmış, kaç siyasetçinin canına okumuş, hatta koltuğundan etmiş. O yüzden şimdi gördüğüm her evrak çantası taşıyana, ama her evrak çantası taşıyana değil elbette. Çünkü onların duruşları dahi çok farklı. Burada anlatılanlardan yola çıkarak söylüyorum. Ben bir ajan değilim ve hiçbir serviste de çalışmadım. Ama bu tür bilgilere ve kitaplara ilgiyle bakıyorum, ilgiyle okuyorum. Dolayısıyla kendi kişisel özellikleri öylesine etkili olmuş ki daha sonrasında görevden ayrıldıktan sonra, emekliye ayrıldıktan sonra ve de bu kitabı hazırlayıp yayıncısına teslim ettikten sonra arkadaşları ve onu tanıyan kişiler şöyle yorum yapıyor. O bizlerle aslında dalga geçti O bizlerle aslında bir casusluk evet yaptı, bütün özel çok da başarılıydı ama öylesine ketumdu ve öylesine her şeyi gizleyen bir yapısı vardı ki belki de beyninin ikiye bölünmüş olduğunu bile düşünenler olmuştur. O yüzden hatta Sovyet ajanları da dahil KGB, izninizle ben KGB demeyeceğim. Çünkü Türkçemizde bizim K diye okunan bir harfimiz yok. K'dir. Okunuşu K'dir. Türk Dil Kurumu'na da bakarsanız böyledir. İlk öğrendiğimiz alfabemize de bakarsanız böyledir. K'yı kim uydurdu, nasıl uydurdu, nereden çıktığını falan biliyorum da oralara girmek istemiyorum. Ne KGB ajanları ne de İngiltere'de, Britanya'da 20 yıl görev yapıyor. Sovyetler Birliği adına 20 yıl görev yapıyor. Ne de orada birlikte çalıştığı arkadaşları onun gerçek kimliğini, kişiliğini anlayabiliyor. Ve de hain, elbette pek çok casus için bu geçerlidir. Hain denir çünkü başka bir ülke adına aslında onlar bir amaç uğruna yola çıkarlar. O amaç onların bütün hayatıdır, bütün idealidir, canını vermeye hazırdır o amaç uğruna. Ama bir başkası için de hainliktir. İşte böylesine göreceli bir görev tanımlaması Kim Philby'nin. Kim Philby Türkiye'de az biliniyor. Çünkü özellikle hayatı 20 yıla yakın süre Britanya'da geçiyor. Kalan son 10 yılı da Orta Doğu, Türkiye ve diğer ülkelerde geçiyor ve de 30 yıllık ajanlık serüveni Lübnan'da son buluyor. Kim Philby Türkleri çok iyi tanımasına rağmen, babası Türklere çok yakın olmasına rağmen Kim Philby'nin Türkiye'ye ve Türklere bakışı ne yazık ki oryantalist bir düşünce. Bunun için de zaten suçlayamayız. Herkes nasıl görmek istiyorsa öyle görür, öyle bakar. Fakat şu gerçeği itiraf etmekten sakınıyor. Diyor ki ben Türkiye'de çok rahat çalıştım. Çünkü pek çok konuda müsamaha gösteriliyordu. Elbette bu müsamaha ona özel bir şey değildi. Bu tamamen gizli servisler arasında birbirlerine tanınan müsamahadan kaynaklanıyordu. Elbette öyle düşünüyorum. Dolayısıyla iletişimde olduğu İngiltere'de yaşadığı dönemde, yani Sovyetler Birliği adına İngiltere'de bulunduğu dönemde SIS olarak, yani SIS'e gizli servisine kayıtlı bir ajan. Fakat en çok temasta olduğu MI5 adında, hani MI6, MI5 diyoruz ya İngiltere'de. MI5'la birbirlerine ters düşüyorlar zaman zaman ama en çok irtibat halinde olduğu gizli servisler bunlar. Elbette bunun yanı sıra CIA var, diğer bütün ülkelerin gizli servisleri var ama en çok adı geçen MI6'ten öte MI5 ve SIS'ten sürekli söz ediyor. Şimdi Kim Philby'nin <clears throat> Türkiye'de bulunduğunda oryantalist bakış açısını söylemiştim. Bir de en büyük özelliği Kim Philby'nin çalıştığı sürece onun ne söylediğini, kiminle konuşursa konuşsun, ne söylediğini anlamak mümkün değil. Çünkü konuşuyor ama hiçbir şey söylemiyor. Hani pek çok siyasetçide, politikacıda da görürüz ya bunu. Konuşur, konuşur, konuşur ama hiçbir şey söylemez. Tam da ajanvari bir söylem tarzı. Kim Philby de böyle. Hiçbir açık vermemek adına ve de karakteristik özellikleri buna uygun olduğu için ne kadar kiminle konuşursa konuşsun, kiminle bir araya gelirse gelsin, evet konuşuyor, evet fikir alışverişinde bulunuyor ama dilinin altında saklı olan cümleler, beyninin arka tarafında saklı olan, gizli olan bilgiler asla sese, sözcüğe dönüşmüyor. Ne zamana kadar? Ta bağlı olduğu SIS'e bilgi vermesi gerektiği zamana kadar. Şimdi birlikte olduğu kadınlar var, hayatına kadınlar girip çıkıyor, pek çok eş, dost ediniyor. Hatta bir İngiltere'de, yine İngiltere'den söz ediyorum çünkü en çok zaman orada geçiyor. Gidip bir büyükelçinin evinin karşısında bir ev kiralıyor. Her hafta sonu veya haftanın bir günü büyükelçinin evinin gözetlemeye başlıyor. Oradan bilgi edinmeye çalışıyor. Şimdi bilgi edinmek dedim ya, aslında Kim Philby bu diplomatik, aslında şunu da söyleyeyim, hemen eklemek istiyorum başladığım cümleye girmeden önce, diplomat görünümlü ajanların ne kadar çok olduğunu Kim Philby anlatıyor bu kitapta. Evet, diplomat olarak geliyor ülkemize ama biz onların birer gizli servis ajanı, tecrübeli, deneyimli, çok bilgili, her konuda eğitimli olan birer gizli servis ajanı olduğunu tahmin ediyor olabiliriz de bilmiyoruz. Daha sonrasında belki ortaya çıkıyordur Kim Philby'de olduğu gibi. Kim Philby bunları yaparken gönüllü olarak da gece görevine talip oluyor. O elinde hiç eksik etmediği evrak çantasıyla. O çantalar inanın artık sokakta kimi görsem değil elbette ama onların duruşları da farklı, bakışları da farklı, yürüyüşleri de farklı. O yüzden bundan sonrasında özellikle havalimanlarında pasaport kontrolü yapan polis giysili kişilere bakarken inanın ki aklıma Kim Philby gelecek ve onun anlattıkları gelecek. Çünkü oralarda da oturanların pek çoğu elbette birer gizli servis ajanı olabiliyor. Çoğunlukla diyeyim size. Evet, bunu burada bırakıyorum ve diyorum ki hani gece görevine talip oluyor ya, gece görevinde gittiği özellikle Broadway'de oralarda geceleri en çok bilgi akışının olduğu zamanların ve de operasyonların ışığını yakacak bilgilerin o zamanlarda birbirlerine gidip geldiğinde itiraf ediyor bu kitapta. Meğer geceler neymiş de bizim haberimiz yokmuş. Hani hep deriz ya geceleri başka bir dünya, İstanbul'da da böyle, dünyanın her yerinde de böyle demek ki. <clears throat> Ben şimdi SIS dedim, bir bilgiyi atladım. SIS yabancı ülkelerden yasa dışı yollarla bilgi toplamaya haiz yetkili tek servis. Ne KGB'si, ne diğerleri, ne FBI'yi, hiçbiri böyle değil. Hepsinin bir yasallığı var, bir yasal olarak kimliği var ama SIS öyle değil. Yasa dışı yollardan her türlü bilgiyi toplamaya sahip. Belki de Kim Philby'nin seçilmesinin nedenlerinden biri de bu olabilir. Yasa dışı her türlü yola girmeye müsait bir kimlik ve kişilik. Dolayısıyla yasa dışı yollardan da bilgi toplamayı gayet iyi başarıyor ve de Sovyetler adına bu casusluk hayatını sürdürüyor. SIS maaşlı ajanlar seçiyor ama bunun dışı yanı sıra gönüllü olanlar da yer alabiliyormuş, izin veriliyormuş ama bunların çok tehlikeli olduğu dönem dönem ya da gerektiği zaman ya da kendi çıkarlarıyla ters düştüğü zaman ihanete son derece açık oldukları bilgisi var. Bu yüzden de onların çok tercih edilmediği yolunda bir bilgi var. Ben size buradan hemencecik bu konuya ilişkin bir bilgi aktarmak istiyorum. Çünkü savaş süresince İstanbul'da Britanya'ya sığınan bir çiftten söz ediyor. Alman çift Vermehrenler'den söz ediyor ve bu çiftin SIS tarafından gönüllü olarak çalışmak üzere görevlendirildiğini söylüyor. Ama daha sonrasında da öylesine büyük bir tehlike arz ediyor ki şöyle diyor: o kadar dikkatlidirler ki bundan sonra ne yapacaklarını asla kestiremezsiniz. Ve de hemen şu bilgiyi ekliyor: ajanlar aracılığıyla toplanan bilgiler doğrudan ya da dolaylı yollardan bağlı oldukları ilk birim olan yerel SIS merkezine ulaşır. Zaten bunun benzerini az önce söylemiştim. Burada değer ve doğrulukları açısından diplomat kisvesine gizlenen SIS görevlileri tarafından bir ön değerlendirmeye tabi tutulurlar. Eğer dikkate değer bulunursa bilgi uygun bir açıklama ile birlikte Londra'daki genel merkeze iletilir. Bilgi aktarımı ivedilik derecesine göre dış işleri haberleşmesi telsiz ya da diplomatik çanta ile gerçekleştirilir. Benim şu an anlattığım dönemde SIS'in baş temsilcileri için pasaport kontrol memuru kimliğinde gizlenme, az önce söz ettim. Her ne kadar bu bilinir hale gelmiş olsa da halen büyük ölçüde kullanılıyor. Avantajı bu memuriyette bulunan kişilerin vize başvurularını araştırmaya yasal olarak yetkili bulunması ve bu tür bir araştırma diğerlerine öncülük edebiliyor. Bunun dezavantajı ise en basitinden bu yöntemin bilindik olması. Sonraki bölümde daha yeni gizlenme yöntemlerine değineceğim diyor. Ben o yöntemleri hepsini tabii ki burada açık etmeyeceğim. Kitabı okuyabilmeniz için heyecanınızı tümden gidermemek adına sizlere bırakacağım. Fakat bir şey daha var. Kendini bir şubeye bağlıyor Kim Philby. Şöyle ki 5. şube diyor. Birçok açıdan özel konumdaydı. İsmen bir dağıtım şubesi idi ama bilgi dağıtım şubesi mi, başka bir şeyin dağıtım şubesi mi onu açıklık getirmiyor. Ama Pardon, ana konusu karşı casusluk faaliyetleriydi. Fakat diğer dağıtım şubeleri gizli operasyonlara ilişkin çok az bilgi sahibi olan dışişleri, dikkatinizi çekerim. Denizcilik gibi 1999 depremini hatırlayın, o videolarımı hatırlayın. Deniz kuvvetlerinde gerçekleşen uygulamayı, o lanet olası uygulamayı hatırlayın. Tesla'yı hatırlayın. Denizcilik gibi düzenli hükümet birimleri ile iş yaparken 5. şube başlıca alışverişi kendisi gibi müstakil, yani tek başına bağımsız hareket edebilen bir gizli servis olan MI5 ile yapıyordu. Yani MI5 ve 5 bağlı olduğu 5. şubenin teması da buradan geliyor. Daha sonrasında Kim Philby bir de İstanbul'da <clears throat> bir Volkov olayı var. Volkov olayı gerçekten onun İstanbul'da ölüp ölüp dirilmesine yol açan bir konu. İstanbul'da kaldığı sürece İstanbul'u çok sevdiğini belirtiyor. İstanbul'un keyfini çıkaracağını zannederken aksilikler yakasını bırakmıyor, peşini bırakmıyor. Hatta İstanbul'da mülakat demeyeceğim ama bir bilgi alışverişi sırasında konuştuğu bir kişiyle, daha doğrusu verdiği bilgiden sonra artık meslek hayatının sonuna geldiğini, kaderin ona kötü bir son hazırladığını düşünüyor ve bir gün sonra çağrılıyor görüşmek üzere. Bağlı olduğu merkeze çağrılıyor. Orada artık onun <coughs> çok özür diliyorum, görevinin sona erdirildiğini bildirmelerini beklerken tam tersine ödüllendiriliyor ve kendisi de şaşırıyor buna. Çünkü yaptığı işin aslında ne kadar doğru olduğunu bilmeden belki de yaptığı işin ne kadar doğru bir noktaya bastığını kendisi bile o anda fark edemediği için olsa gerek, kader kötü bir son hazırladı bana diye düşünürken oysa tam tersi oluyor. Ve bundan sonrasında zaten İstanbul'dan ayrılıyor ve bütün meslek hayatı Lübnan'da son buluyor. Hala hayatta yaşıyor. Kim Philby'yi tanımak isterseniz lütfen Kızıl Ajan okumanızı isterim. Çünkü bunu okuduktan sonra bütün siyasi ilişkilere bakışınız inanın ki çok değişecek. Biz görmeden, biz duymadan neler neler oluyor. Biz sadece bir tiyatro sahnesinin izleyicileri gibi oturduğumuz yerden izliyor gibi görünüyoruz. Ama artık öyle değil elbette.
Teknoloji çağında olduğumuz kadar kolay iletişim kurabildiğimiz kadar artık çok kolay deşifre edilebiliyor her şey. Kim neyi geliştirirse geliştirsin anında karşı bir yazılımla ona cevap verilebiliyor. Dolayısıyla hızlı bir, çok hızlı, baş döndürücü hızla bir döngü yaşıyoruz. Öylesine hızlı ki işte bu döngünün içinde kaybolmamak için güçlü olmalıyız. Önce ruh sağlığımızı ve akıl sağlığımızı korumalıyız. Ondan sonra da ülkemizi korumak için çabalamalıyız. Bugünlük de bu kadar diyorum efendim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.